Günaydın sevgili dostlar. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde kadına şiddete hayır demek istiyoruz ama kadına şiddet sadece evde, iş yerinde olmuyor, trafikte de oluyor. O yüzden bugün kadına trafikte şiddete hayır demek, farkındalığı arttırmak ve dikkati bu yöne çekmek için bir kadın sürüşü gerçekleştiriyoruz. Tüm kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Sevgiler.
Bir gün değil, her gün sürdüğümüz, güldüğümüz, eğlendiğimiz günlerde buluşmak dileğiyle. sekiz Mart Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Deniz Riding Akademi'nin oluşturduğu bu etkinlikte buluştuğumuz için çok mutluyuz, teşekkür ederiz.
Bugün Dünya Kadınlar Günü. Bütün emekçi kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü kutlarım.
Bugün sekiz Mart Kadınlar Günü, Emekçiler Günü. Deniz Riding Academy ile birlikteyiz bugün. Burada olmaktan çok keyif duyuyoruz. Yollarda görüşmek üzere. <laughs>
Bir güne sığdıramayacağımız Kadınlar Günümüz Deniz Riding Academy sürüşüyle kutlu olsun.
Bugün Deniz Riding Academy ve İzmir Motosiklet Kulübü kadınlarıyla birlikte sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü için sürüş yaptık. Çok keyifli bir sürüştü. Tüm kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Yollarda görüşmek üzere.
Evet, heyecanla beklediğimiz yeni bir Deniz Riding Academy etkinliğindeyiz. Çok mutluyuz. Bu özel günde sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde yollardayız. İnanılmaz güzel bir enerji. Tekrarı için heyecanla yeniden beklemedeyiz. Teşekkürler Deniz Riding.
Merhaba sevgili dostlar. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutlamak için bugün bir sürüş gerçekleştirdik. Kimlerle gerçekleştirdik? İzmir Motosiklet Kulübü kadın üyeleri ve sürücüleriyle gerçekleştirdik. Yanımızda da Ayşe Hanım var. Ayşe'cim, bugün harika bir gündü. Ayşe bu arada pilot ve çok iyi bir sürücü. Nasıl geçti bugün?
Bugün çok güzel geçti. Ee, e, Derya Hocam'ın da dediği gibi yine bizim kulübümüzün kadın sürücüleri, ayrıca dışarıdan da gelen misafir sürücülerle birlikte çok güzel bir sürüş gerçekleştirdik. Yine kulüp evimizde bitirdik. Burada da gecenin devamında teori eğitimine devam edeceğiz. Ee, çok keyif aldık bu sürüşten. Gayet güzeldi. Teşekkür ediyoruz her şey için.
Deniz Riding Akademi'den eğitim almış kadın sürücülerimiz ve İzmir Motosiklet Kulübü'nün kadın sürücüleriyle birlikte gerçekleştirdiğimiz sürüşün arkasından şimdi Aybars Hocam güzel bir teori eğitimiyle bugünü taçlandıracak. O zaman ne diyoruz Ayşe, biliyor musun?
Buyurun.
Yollarda görüşürüz.
Yollarda görüşürüz o zaman.
<laughs> Süpersin.
<laughs> O zaman ben de ekleyeyim.
Eline sağlık.
Güvenle, keyifle birlikte diyeyim.
Süperiz, harika.